Merhaba. Bugün konuğum riskli gebelik uzmanı Profesör Doktor Özgür Özyüncü. Gebelik takibinden riskli gebelikteki yaklaşımlara, testlerden tanılara çok detaylı konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Özgür, şimdi gebe kaldım. Kanda beta H C G testimi yaptırdım. Pozitif. Bu durumda ben tekrar artışı takip etmeli miyim yoksa doğrudan ultrasona mı gitmeliyim? Ne yapmalıyım?
Tabii değeri önemli. Ee, eğer böyle üç bini geçtiyse, artık ultrasonda görülebilir hale geldiyse ultrasonla onu doğrulamak lazım. Ama eğer daha küçük altı yüz, beş yüz, dört yüz böyle değerlerde çıktıysa biraz daha beklemek lazım. Ee, hani bir hafta e, veya işte takip ederek e, uygun bir artış var mı diye bunu e, takip etmekte fayda var.
O zaman değer düşükse artışı görmek önemli ama biraz adet rötarı oldu, test yapıldı, değer yüksek.
Yüksek çıktı.
O zaman ille beta H C G takibine gerek yok, ultrasonla doğrulamak yeterli.
Evet, beta H C G gebelik tanısında çok e, hassastır. Ama e, gebeliğin sağlıklı mı değil mi konusunda o kadar hassas değil.
Ona takılmayalım.
Gerek yok. Ha.
Peki ben çocuk sahibi olmak istiyorum, korunmayı bıraktım. Fakat o ay e, testten önce alkol aldım ya da ne bileyim bir hastalık geçirdim, antibiyotik kullandım. Bebeğe zarar vermiş olur muyum?
E, tabii bunların hepsinin etkisi olabilir. Öncelikle hani alkol konusunda alkol için belirlenebilen bir güvenli bir e, seviye yok. Yani günde bir kadeh şarap içerseniz bir şey olmaz demek çok da doğru değil. Ama tabii burada alışkanlığın e, tarzı da önemli. Yani bir seferde bol miktarda mı alıyor, her gün her gün mü alıyor, yoksa arada bir mi alıyor? Yani bebeğin maruz kaldığı doz e, direkt olarak bebekte bu fetal alkol spektrumuna neden olabilir. Dolayısıyla bir de yani annedeki kan konsantrasyonuna yaklaşık hani annedeki düzeye iki saat içerisinde bebek de ulaşıyor. Çünkü alkol hemen hemen her dokulara girer, bebeğe de geçiyor. Ne kadar çok o kadar zarar. O yüzden böyle bir güvenli bir düzeyde olmadığı için yani genel olarak çok da tüketmemekte fayda var gebelikte. Diğer taraftan hani bir film çektirdim. Çok sıkça sorulan sorulardan biri. Hani bir X ışınının bebeğe, embriyoya zarar verebilmesi için yüksek dozda ve sürekli olması lazım ki genelde bu işte bir böbrek taşını ararken yapılan tomografi gibi uzun ya da ilaçlı bir röntgen filmi sırasında sürekli öyle skopide e, sürekli radyasyon aldığı durumlarda ancak o doza ulaşmış oluyor.
Yoksa hani tek başına bir akciğer grafisi çektirmiş ya da ne bileyim bir kafa grafisi çektirmiş, bunların bilinen bir şey yok. Ama biz yine de e, bebeğin aldığı radyasyon dozundan emin olmak adına genelde işte filmi çektirir, radyologlarla görüşür, ne kadar toplam doz aldı onu hesaplayıp e, bu bebeğe zarar verir mi vermez mi onu düşünüyoruz. Bir de tabii bunu şunu da hatırlamak lazım. Çok erken haftalar embriyo içinde çok hassas dönem. Dolayısıyla bu dönemde e, bir ya hep ya hiç kanunu işler. Bebekte hasar gören küçük bir D N A hasarı ya da iki tane hücre hasar görse bu embriyo için büyük bir kayıptır. Genelde eğer bir şey yaptıysa bebek kaybedilir. Ama uzun vadede bir akciğer filminin, basitçe bir el grafisinin e, ya da çekilen ortamda bulunmanın bebeğe direkt olarak zararlı olduğunu söylemek çok doğru değil.
Çocuk sahibi olmak istiyorsak bunlara dikkat edelim. Ama arada olan ufak toksik maddelerden bebek etkilenecekse zaten doğrudan devam etmeyecek. Sağlıklı olarak kese görülüyor ve ilerliyorsa o kadar da gözümüzde büyütmeyelim. Yine en sık sorulan sorulardan biri, ben e, çocuk sahibi olmak istiyorum ama o gebeliği öğrendiğim zaman işte alışveriş merkezinde metal dedektör kapılarından girdim. Havaalanındayım, e, orada e, güvenlik sisteminden geçerken e, X-ray'e maruz kaldım mı? Bebeğim bundan olumsuz etkilenir mi?
Yok, etkilenmez. Bizim o hani metal dedektörü diye girdiğimiz, içinden geçerken öten aletler manyetik aslında. Metal dedektörü manyetik olarak çalışıyor. Bunun bebeğe bir zararı yok. Ama şu çantamızı içine koyup da öbür taraftan ekrandan izledikleri alet, onda işte o biraz tomografiyi andırıyor. Onda biraz X ışını var. Ama bunların üretiminde zaten bunların etrafında belli bir e, kalınlıkta kurşun tabak olması lazım. Yani içine girmediğiniz sürece çok bir sıkıntı yok.
O kadar da gözümüzde büyütmeyelim.
Yok, yok.
Peki gebe kaldık, beta H C G'mizi gördük ve doktor kontrolüne başlayacağız. İlk ultrasondan sonra neler değerlendirilir? Hangi testler istenir? Bunlar niçin istenir?
İlk kontrole geldiğinde istediğimiz testler, e, hani rutin olarak tabir ettiğimiz her gebeden istediğimiz testler, e, bir kere en başta bir kan sayımını mutlaka istiyoruz. Çünkü en basitinden demir eksikliği anemisi gebelikte çok sık gözükür. Başında olmasa da sonrasında çıkar. O yüzden mutlaka bir demire, e, ferritin düzeyine, demir olmasa da e, tam kan sayımına, İdrar tetkikine, idrar tetkiki de önemli çünkü gebeliğin başında bize bir referans noktası lazım. Bir idrarda bir protein atılımı var mı? Bunu görmek açısından idrarda proteine mutlaka. İdrar kültürüne bakmak lazım.
Çünkü gebelerde biz ona işte asemptomatik bakteriüri diyoruz da hani hiçbir bulgusu olmadan idrarda bakteri olması normalde tedavi sebebi değildir ama gebelikte tedavi sebebidir. İdrar yolu enfeksiyonu erken doğumun en önemli nedenlerinden biridir. O yüzden de mutlaka bunlara gebeliğin başında bakmak lazım. Sonrasında da şikayetlerle birlikte bakmak lazım. Dikkat edilmesi gereken çok da sık yapılan bir hata, sadece idrar tetkikiyle idrar yolu enfeksiyonu tanısı koymamak lazım genel gebelik boyunca. E, sadece kirli çıktı idrar diye bunda idrar yolu enfeksiyonu var değil. Bunu mutlaka kültürle gösterip hatta hangi antibiyotiğe hassasmış ona da bakıp ona göre tedavi etmek lazım. Diğer taraftan hepatit B, hepatit C, H I V, bu H I V virüsü, bunlar hani eğer varsa, gebe kendisi biliyorsa zaten sıkıntı yok ama bilmiyorsa tanısının konulması, annenin tedavisi. Eğer biliyorsa da ona göre hani bebeğe geçmemesi için gebelik boyunca alınacak önlemler, doğumda alınacak önlemler, doğumdan sonra alınacak önlemler açısından çok önemli. Çok hastaya farkında olmadan hepatit taşıyıcısı olduğu gebeliğin başında anlaşılıyor. Ee, bunun yanında sifiliz bakılabilir. Biraz daha az gelişmiş ülkelerde daha sık rastlansa da Türkiye'de de yine hiç azımsanmayacak boyutlarda bir e, sifiliz var, bir cinsel yolla bulaşan hastalık olarak. Bunun yanında rubella ve kızamık, kızamıkçık daha doğrusu. Bunlar e, hani gebelikte geçirildiğinde bebekte ciddi bir şekilde özellikle rubella anomaliye neden olabilecek olan enfeksiyonlar. Hatta bilinen en teratojen, yani anomaliye neden olabilecek olan enfeksiyon rubella olduğu söylenir. E, hani çıktığında aşı yapacak mıyız? Hayır, aşı yapmayacağız tabii. Ama önlemini almasını isteyeceğiz. Doğumdan sonra da aşılanmasını isteyeceğiz. E, eğer zaten aşılı gibiyse, yani daha önceden geçirdiyse de e, herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde gideceğiz. Bunun yanında bir de böyle selektif olarak, yani seçili hasta gruplarına bakılabilecek olanlar var. Onlar da işte e, torç grubu enfeksiyonlar, toksoplazma, rubella, e, rubella'ya zaten bakıyoruz, sitomegalovirüs, herpes gibi. Bunlara rutin bakılması aslında artık çok fazla önerilmiyor. Ülkemizde bakılıyor. Orası ayrı mesele. Yine bunun yanında T S H ölçümü. Birçok organizasyon bu tiroid hormonlarının özellikle gebelikte önemli olmasından dolayı ilk kontrolde T S H bakılmasını, artı eksi beraberinde T dört de olur, olmasa da olur, bakılmasını öneriyor. Ama o bir taraftan bir tercihe bağlı olarak kalmış şeyler ve bunun gibi daha diğer enfeksiyonlara da bakılabilir. Genelde ilk rutin, ilk kontrolde yaptığımız tetkikler bunlar.
Yani aslında normal bir insanda enfeksiyon Bu kadar detaylandırılmasa da özellikle idrar yolu enfeksiyonu gebe bir kadın için çok önemli. Çünkü gebeliğin devamında başka sağlık problemleri, bebek için sağlık problemleri yaratabiliyor. Bebekte kalıcı sakatlık yaratabilen enfeksiyonlar var ya da idrar yolu enfeksiyonlarının erken doğumla doğrudan bir ilişkisi var. O yüzden ezbere değil, detaylandırarak ve doğrudan annede herhangi bir şikayet yaratmasını beklemeden bunları değerlendirmek bu bakımdan önemli. Diğer önemli konu, ben hamile kaldım ve bebeğimi besleyeceğim. Şimdi ilk üç aydayım, ciddi bulantılarım var, iyi de beslenemiyorum. Bebeğim vitaminsiz kaldı. Hangi vitaminleri almalıyım?
Aslında şöyle genel olarak söyleyeyim. Sadece folik asit ilk üç ayda bebek için, onun haricinde kitabi bilgi olarak herhangi bir vitamin alınması gerekmiyor. Demir hariç. Demir lazım olacak çünkü. Ama işte bu ilk üç ayda folik asiti mutlaka veriyoruz. Bunu vermemizin sebebi de tamamıyla hani bu bebekte omurilik açıklığı dediğimiz bir anomali var. Bunu tek başına verdiğinizde yüzde yetmiş, yüzde seksen azaltabiliyorsunuz. O yüzden ilk üç ayda gerekli ama ilk üç ayda ekstradan bir vitamin desteğine, ekstradan bir mineral desteğine, omega üç desteğine, işte herhangi bir şeye gerek yok. Zaten gebenin canı sıkkın, midesi bulanıyor, sürekli bir uyku halinde, ondan sonra böyle bir şeylik çökmüş, ödemleri var. Yani bunun üzerine midesi çalışmıyor. Ne yese ağzına burnuna geliyor. Şimdi bir de üzerine işte balık yağı iç, şunu yap, bunu yap dedikçe e, bu sefer daha da rahatsız olacak, daha da kusacak. Kaldı ki yani böyle on ikinci haftaya gelmiş, on üçüncü haftaya gelmiş bir bebek altı üstü beş santim altı santim boyutunda. Yani onun e, bir metabolik ihtiyacı çok yüksek değil, anneden alır. Bizim orada anneyi, bu dönemde anneyi hani bulantısı nedeniyle beslememizin, desteklememizin sebebi anneye bir şey olmasın diye. Tabiri caizse bebek için, embriyo için şu tanımlama kullanılabilir. Embriyo ya da bebek mükemmel parazittir. Sizden, annesinden her şeyi alabilecek mekanizmaya sahiptir. Hani o kendini kurtarır. Bizim verdiğimiz destekler hep anneyi, e, annede de eksiklik olmasın vesaire diye. Çünkü doğum yaptıkça kalsiyum, kalsiyum kaybettikçe evet, osteoporoz olacak, şu olacak. Biz hep bunları yerine koymaya çalışıyoruz. Daha anne sağlığı. Bebek kendini kurtarıyor bir şekilde.
Şimdi o zaman annelerimiz boşuna endişelenmesinler. İşte ben balık yiyemiyorum, omega üç alayım. Ya da ağzımdan hiçbir şey geçmiyor, meyve bile tüketemiyorum, midem yanıyor. Acaba vitamin eksikliği mi var? Hayır.
Yiyebildiğinizi yiyin. Siz kendinizi desteklemek için ileride belki vitamin desteği başlanacak ama bunların içerisinde en önemlisi kansızlık. Bu yüzden demir desteği alınması çok önemli.
Evet.
İlk üç ayda da özellikle omurganın sağlıklı oluşabilmesi için folik asit çok önemli bir vitamin. Bunun desteğini almanız yeterli olacak. Demir desteği ve folik asit önemli. Peki D vitamini, D vitamini eksikliği de ülkemizde çok fazla. Çünkü muhafazakar bir toplumuz. Hem D vitamini hem de yağda eriyen vitaminler bakımından gebelere, özellikle ilk üç ayın içerisindeki gebelere ne önerelim?
Bunları tabii destek olarak genelde ilk üç aydan sonraki dönemde D vitamini, diğer yağda eriyen vitaminler e, gebelere verilebilir. D vitamini eksikliği ülkemizde oldukça yaygın. Neredeyse normal çıkan yok. E, o yüzden özellikle de buna dikkat etmek gerekiyor. E, yurt dışındaki bir takım cemiyetlerde, organizasyonlarda D vitamini verilmesinin gebelikte e, önerilmediği, önerilmedi demeyeyim de yani çok gerekli olmadığı e, şeklinde e, söyleniyor ama tabii ülkemiz için bunu ülke bazında değerlendirmek lazım.
Gerekli olmadı.
O yüzden verilmesinde de fayda var. İlk üç aydan sonra bunları da veririz. İlk üç ay sadece folik asit yeterli. Başka bir şeye gerek yok.
İlk üç ay folik asit yeterli.
Sonrasında evet,
Gebelik ilk üç ayından itibaren kadının cildinde bir takım değişikliklere yol açmaya başlıyor ve özellikle güneş maruziyetinde lekelenmeler oluyor. Ve bu lekelenmeler bir kere cilt öğrendiyse kadın doğum yapsa bile sonrasında güneş ışığını gördüğünde tekrar tekrarlıyor. O yüzden güneşten korunmak gebe için çok önemli. Fakat bana gelen en sık sorulardan biri: ben hangi güneş koruyucuyu kullanmalıyım? Faktörü ne olmalı? Ve bu güneş koruyucunun içerisindeki kimyasallar benim bebeğimi olumsuz etkiler mi? Siz ne dersiniz?
dediğiniz son derece doğru. Gebelikte güneşe karşı vücutta verilen bu melanin yanıtı daha yüksek oluyor. Bu da tabii hani normale göre daha fazla kararmaya neden oluyor. Bu tabii iz bırakabiliyor. Dolayısıyla mutlaka gebelikte bir güneş kremi ile korunulmasını öneriyoruz. Bu güneş kremi de mutlaka yüksek koruma faktörlü olacak. elli faktörün üzerinde tercihen. Gebelik için üretilmiş özel ürünler de var ama normalde hani cilt üzerine kullanıldığı için bunların böyle emilip de bebeğe bir zarar verme olasılığı çok düşük. O yüzden çok da e, hani buna takılmamak lazım. Burada önemli olan yüksek koruma faktörlü ve bunu sadece güneşte değil, e, gün içerisinde gölgede dahi olsa etkisi olabileceğini hatırlamak lazım.
Evet, gebe kaldım. İlk beta H C G testimi yaptım. Artışa ne zaman bakmalıyım? İlk ultrason kontrolü ne zaman olmalı? Bu değerlendirmede neleri fark ediyoruz? Çocuk sahibi olmayı istedim fakat bu süreçte bir takım toksinlere maruz kaldım. Güvenlik kapılarından geçtim ya da antibiyotik kullandım. Bu bebeğimi etkiler mi? Nasıl etkiler? İlk üç ayda hangi vitaminler kullanılmalı? Kullanamıyorsam bebeğim bundan zarar görür mü? Güneş koruyucu ayrı önemli bir konu. Hangisini kullanmalıyım? Bunlardan bahsettik. Görüşmek üzere.